One million is the fee. Goddamn, you wanna spend all your money on me. A million's what you need. One million is the fee. Goddamn, you wanna spend all your money on me. One million is
Ben Romeo sana ara dedim, ben de o zaman yapmadım ünümü ağzım yandı.
Bir gün her şey çok güzel olacak. Bir gün her şey.
Söyle yağmur söyle değmeden yüreğime, söyle gökyüzüne o nerede?
Ee...
Ya bir şey demedim amına koyayım. Ben şimdi anlatırken bile deli oluyorum ya. Evet. Ya dayı işte falan. Dayının amına sokayım dedim ya.
Ayrılık çıktı bak sevda falında.
Ne oldu amına koyayım ya?
Bu kadar salak olmak, yani bu kadar or, yani salaklık bir yere kadar salak olursun. Organize salaklık, yani bir topluluk halinde salaklık.
Ben buraya yatıp burada para kazanacağıma yemin ediyorum hırsızlık yaparım. Yapmazsam anasını sikeyim.
<laughs> O kadar mı kötü ya?
Abi o kadar kötü. İt, Bak iti bağla, it kusar amına koy.
Allah Allah.
Amazingo, zamazingo, zingozo. Ama zamazingo, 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 zingozo.
Günleri, ayları, yılları saydım. Bir tek seni sevdim, o karardaydım. Sen Leyla, ben Mecnun, almaz olaydım.
Yanar sözlerim, bakamam gözlerine.
O ne oluyor hocam? Tamam. Hadi bakalım bir daha söylesene. Bana bak söyle de sık kafanı. Hadi bir daha söylesene. Lan indi ben söyle de sikeyim kafanı.